Kaşlarını alıyormuşsun.
Hmm. Yani sizin de böyle kaşınız olsa bir el atardınız. <laughs> Bir yerden bir dokunurdunuz ya. Bugün şöyle bir şey yaptım abi. O kadar tutuldum ki benimle çok dalga geçiyorlardı. Benim en büyük travmalarımdan biriydi.
Aa.
Makineyi aldım elime evde. Şak. Şak.
Kaşlarını. Yapma ya.
Nasıl biliyor musun? Bak şuradan şöyle aldım. Tak diye gitti. Şöyle bir şey kaldı burada. Bana biri söyledi. İşte bir fırında bir yerde çalışıyordum ben. Bir tane yazlıkçı bir hanımefendi geldi. Kaşçı. Dedi ki sen dedi bu kaşlarına ne yaptın dedi ya. Ne yaptın dedim. Böyle dedim ki gelmiyorlar. Dedim ki e dedi kaş küser. Dedim ki ne? Ne, ne demek küser? Ya kaş küser ne demek dedim. Dedi ki işte böyle böyle kaş çıkmaz dedi. Abi bir çıkmadı o kaşlar.
Aa.
Çıkmıyor kaşlar. Böyle dolanıyorum ortalıkta. Sağ olsun beyefendi.
Bu hikayenin sonunda ektirdim dersen çok şaşıracağım ya.
Hayır be abi ektirmedim.
Ha.
Dua ettim.